Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk önce kameramı açayım. Tamam, şu anda kameramı aç. Evet. Ben de bir şey fark ettiniz zaten. Gözlükle çekeceğim artık videoyu. Güneş gözlüğü değil. Bu arada şurada ne var diye sormayın. Bir dakika lan. Orada yara vardı. İşte bugün Minix'e gittik arkadaşlar. Orada kıyafeti giyerken işte gitti, evet arkadaşlar. Her neyse. Neden bağırmaya başladım bilmiyorum. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Bazen sesim gidebiliyor. Çünkü oyunun sesinden duyamayın ya da başka arkadaki seslerden duyamazsınız diye bağırarak konuşuyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Yavaştan başlayalım artık. Bu arada Çikolata Adam kanalı geri dönsün mü? O yorumlara yazın, bu videonun yorumlarına. Umarım açarım yani. Şu anda normalde aslında ben size bakıyorum ama kameraya bak, bir dakika. Şöyle büyüteyim bir. Heh. Kameraya baktığım için sanki başka bir yöne bakıyormuşum gibi görünüyor. Hatta bakın şu anda size, şu anda kameraya. Yani şu anda kendi görüntüme bakıyorum. Şu anda size, şu anda kendi görüntüme. Her neyse, çok uzattım, videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Ben bu video fikri aklıma gelmeden birkaç gün hatta değil, dün. Bildiğiniz dün işte. Tabii siz bu videoyu belki beni takip etmiyorsanız, bir dakika bu arada. Beni takip etmiyorsanız eğer bilmezsiniz ama ediyorsanız bilirsiniz. Ben çok yanda kaldım bu arada kamera, çünkü şu anda burada arkadaşlar. Buradaydı, aşağıdaydı. Elim görünmesin diye yaptım. Yani şu anda kameraya baktığım zaman aslında ben kendimi göremiyorum. Çünkü beni gösteren şey bu tarafta aslında. Size göre bu tarafta. Ama kamera arkadaşlar bu tarafta olduğu için mecbur kendime değil size bakmam gerekecek konuşurken. Ya şu Minecraft'ın müziğini kısamıyor muyuz arkadaşlar? Şuna bir şey bulun, bir çare. Bir dakika, şuna bir şey bulun, bir çare bulun yani. Her neyse. Evet, şu alttaki hayatta kalma dünyasını ben bu video fikri aklıma gelmeden önce buldum, yaptım arkadaşlar. Yani bir dakika lan, kamera kaymış. O seed'de, seed bu arada şey kötü bir şey değil. O seed'de bak müzik aklımı karıştırıyor. Karıştırıyor dedim. Arkadaşlar ben tansiyonum düşüyor. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bakın şu bak şimdi şu altımda bir tane seed var. Onun o seed'in altındaki seed'e bakın.
O dünyanın yaratıcı dünya, benim altımda şu anda yaratıcı bir dünya var. Görüyorsunuz resmimin video şeyinin altında. Yaratıcı bir dünya var. Onun altındaki hayatta kalma dünyasına bakın. İşte ona gireceğiz. Onu ben aslında dün veya dünden önceki gün de olabilir. İşte o gün yaptım. O günlerden birisinde yaptım arkadaşlar. Şimdi ise o seed'e gireceğiz. Bakalım bir şeyler değişmiş mi? Ha bu arada orada konum sayımı ve kaç gün kaldığım da görülebiliyor. Yani ne zaman yaptığımı görebilirim. İnşallah. Evet arkadaşlar, bekleyelim. Bu arada arkadaşlar ben ara sıra kamerayı durduracağım. Çünkü makarna yiyorum bir yandan yani. Çok zor bir şey arkadaşlar. Bir yandan video çekmek, bir yandan makarna yemek aşırı zor arkadaşlar. Ben bu videoda kaç kere arkadaşlar diyeceğim arkadaşlar. Her neyse ben videoyu durdurup bir çatal alayım makarna. Bir çatal ya, bir. Yana bakmamın sebebi şu anda şeyi durduracağım da. Hayır ben makarnadan yiyeyim, ağzımdakini bitireyim geliyorum. O zamana kadar dünya açılır zaten. Bir saat açılmıyor her neyse. Evet arkadaşlar şu kamerayı şöyle alalım. Evet. Makarnamdan birazcık yedim. Evet arkadaşlar bu arada bu gözlük sayesinde ben her şeyi mavi görüyorum. Bazı şeyleri normal, bazılarını mavi gördüğüm için şu anda. Bazı şeyleri mavi gördüğüm için Minecraft'ı oynamak bana göre birazcık zor olabilir. Bu arada ara sıra elim şöyle gelebilir çünkü kamera bu tarafta kalıyor arkadaşlar. Benim zıplama ve koşma şeyim de bu tarafta gördüğünüz gibi. Yani size göre sağda olabilir, solda. Evet arkadaşlar şuradan belki görmüyorsunuz ama benim yanımdaki 5 sayısı arkadaşlar kaç gün oynadığımın sayısı. Şu şeyde işte konum yazan yerde konumum işte siz biliyorsunuzdur artık. Evim bu. Ve bu arkadaşlar bu evi ben yaratıcıda yaptım. Yalan olmasın şimdi. Bu delikte lav var. Neden mi? Kendimi istediğim zaman öldürüp stres atmak için, bir de bazı eşyalarımı yakmak için. Kullanmadım. İşte bu da ev yaparken özenle kullandığım bir şey. Şimdi diyeceksiniz bu evi nasıl bu kadar uğraştın? Arkadaşlar ilk başta yani daha uğraşmadım. Bir delik açtım. Bakın şu deliği açtım ilk önce. Sonra içine bomba yolladım birkaç tane. Sonra arkadaşlar burası normalde bayağı büyük bir delik oldu. Ben de böyle etrafı yapınca falan bu delik küçüldü. Kamera nereye gidiyor? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İşte böyle oldu. Nasıl, setim güzel mi? Bu arada arkadaşlar bu şeklini ben yapmadım. Ben şey yapmadan önce mesela evi kurduğumda ben buraya şu müzik diskini yerleştirmiştim. Yerleştirdikten sonra dışarıya çıktım, biraz savaştım. Bir geldim, yani stand böyle olmuş bu şekilde kendisi. Hadi bir müzik açalım, dinleyelim şuradan. Evet, bekliyoruz. Aslında benim en sevdiğim bu müzik değil. O yüzden değiştireceğim. Gel bakalım sen. Bu arada arkadaşlar hayatta kalmada olduğuma dikkat çekerim. Evet. Arkadaşlar hayatta kalmadayım. Duyuyor sesimi. Evet, iğrenenler bu videodan gitti şu az önce. Her neyse arkadaşlar, hadi müziğe de basalım. Bak bu çok güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın bu arada. Önceki yorumları boş verin. Yorumlara yazın dediğimi boş verin. Yorumlara yazın dediğimi boş verin. Bu müziği mi daha çok seviyorsunuz? Yorumlara onu yazın. Normalde başka bir şey. Ya bir kes sesini, sende çok fazla sesi var. Bu müziği seviyorsanız, sevmiyorsanız falan söyleyin yorumlarda. Şunu nasılmış? Ha, bu nasıl çok ses çıkmıyor. Bu arada sabah lan şu anda. Yo, geceymiş. Tamam, uyuyalım, 6. güne geçelim. Bu arada böyle survival oynamamı istiyorsanız, evet, böyle survival oynamamı istiyorsanız bu videoya tam olarak az takipçim olduğu için 20 like gelsin. 20 like gelirse eğer 20 like gelirse belki bunun ikincisi de gelebilir. Bilmiyorum. Hala 5. gündeyim. Hadi uyuyalım. Ben bir dışarıya çıkıp şu canavarları temizleyeyim de öyle geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık kestim. Senin canavarının ben her neyse arkadaşlar. Bu arada bunu almışım arkadaşlar, giymemişim. Hiç şimdi şey yapmakla uğraşamam. Gitmesini bekleyeceğim. Evet, bekliyoruz. Buralardan sıkılıyorsanız artık videoyu ilerletebilirsiniz veya bir şeyler yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu yaratıklar gitsin bir zahmet yani. Siz de benimle aynı hakkı şey yapıyorsanız yorumları, her neyse artık yorum falan bilemeyeceğim. Belki hiç müzik açınca giderler.
Gitmiyorlar. Ya zombis ben senin bir yürü git. Arkadaşlar bu gece bana uyku yok herhalde. Ya bana ne time set day yapak ya. Al time set day. Ne oldu lan? Gök zombisi. Bir dakika lan, niye bir şey olmadı o zombi? Sanırım zırhlıymış arkadaşlar. Sanırım ama sanırım. Canım azalmış. Canım diyorum. Açlık azalmış mı onu da göremiyorum. Evet. Arkadaşlar biliyorum videoda 9 dakika oldu. Ama artık kapatacağım. Hatta dur bir 10 dakika olsun öyle kapatayım. Evet oldu. Evet arkadaşlar. Böyle bir seri başlatmamın şerefine bir ilk başta bahsettiğim gibi 20 like'ınızı alırım. Belki daha fazla bile 60 atabilirsiniz. İstiyorsanız. Ve görüşürüz. Sağlıcakla kalın.